Sizlerle beraber ev yapma dersi vereceğiz arkadaşlar. Basit ev yapma yani. Ev yapmayı bilmeyenler için basit ev. Yani sonra vereceğiz. Bu bir böyle basit modda, basit tahtadan, camlı, tahtalı, basit bir ev.
Hı? Hı?
Yusuf da yanımda. İlk önce yapacağınız evle ilgili o bazen olabilir.
Kumu yıktın. Neden?
Buralarla ilgili bunları sökün arkadaşlar. Ev
Önce çimenleri sökün yani.
ve evet, ilk önce yapacağınız şeyin alanını belirliyoruz. Bu değişebilir sizin yapacağınız. Ben birazcık basit yapayım. Şöyle şuradan kaç kareyle işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kare arası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize sekiz.
Neyse.
Yani sekiz kere sekiz altmış dört. Bunun altmış dört birim kare alanı var. Gördüğünüz gibi santimetre demiyorum. Birim kare alanı. İşte öyle bir şekilde. Ve şimdi yine buraları kırıyoruz. Kare şekilde yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Neyse onu boş verin. Daha artık saymayalım. Sen bir gider misin?
Tavuğun burada ne işi var?
Şimdi buraya dur bakayım. Nasıl bakarım sonra? Hata mı yaptık? Yok. Yapmamışız. Ve en, en az üç yüksekliğinde olmalı buralar. Bloklar. üç yüksekliği. bir, iki, üç. üç sütun yüksekliğinde olmalı. bir, iki, üç. Yoksa kalırsınız ortada. Yani ne bileyim. Evin üstünü kapatırken bu siz burada böyle geçemezsiniz. Bakın. Tam üstüme geliyor.
Sıkışırsınız.
Ben bunu daha önce yaşadım. O yüzden yaşamış biri olarak size anlatıyorum.
Ben de yaşamıştım. Ee, ne yaptın? Hat.
Sonra sütunlarımızı yapıyoruz. Aradan iki dakika geçmiş evimizi.
Evin temeli yapılıyor önce.
Evet. Ve evet şimdi
Şimdi de duvarları, çatısı.
çatı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Düz yapabilirsiniz. Ama ben şöyle yapacağım. Burayı deleceğim.
Ya, ya da yere şunlardan koyup ya da
Parke yapacağız.
ya da halı. Bunun üstüne koyabilirsiniz isteyenler.
Yok, o deniz su geldi mi öyle çok iyi olmuyor. O yüzden ben böyle yapmayı tercih ediyorum.
Ben
Buraları kırıyoruz parke yapmak için.
ay yıktım kendini.
Ne oluyor? Bak yine girdi yahu. Çıksana.
Burası biraz sürebilir. Ben keserim de. Ne olursa olsun her noktayı görün diye. Bir şey de söyleyeyim, Craft Skyland üçte bir de telefonlar için geçerli, bilgisayardan oynanmaz.
Ya da tablet için geçerli.
Hı hı, telefon, tablet işte, mobil için ve evet, üstü kapatma.
Çatı zamanı. Ben çatıyı hızlı yapabiliyorum.
Başlıyoruz böyle. Çatı en basitinden. İsterseniz ikinci kat da yapılabilir. İkinci kat da işte ne bileyim orayı tövbe.
Ben çatıyı abi. Ben hızlı.
Orada yaparız.
Galiba Enderman gibi bir şey işte.
Garip sesler.
O ne alaka?
Çatıyı iki bir tek katlı bir ev yapacağım. Çatıyı ama şeyli isterseniz ne bileyim böyle çatı üç, üçgen prizma şekilde de yapabilirsiniz. En kolayından böyle düz yapabilirsiniz.
Şu an gerçeğini görseydik abi. Hı. Full tüm, bir sürü eşyamız giderdi, değil mi?
Evet. Evet. Buraya da sonda ışıklandırmamızı da yapacağız.
Yani bu şömine. Ya da ışık ya da ışık küpü var oyunda.
Meşale.
Olabilir. Var. Bir tane başka bir modelini de görmüştüm galiba. Camı ekleyeceksin abi.
Buraya da cam ekliyoruz. Burada arkadaşlar bu macera modu değildir.
Macera modunda görseniz duyduğunuz sesi garip olur.
O zaman
No, yanına gitseniz
ben
tamam boş ver.
yani ne bileyim istediğiniz malzeme kullanabilirsiniz bunun. Altın altın.
Abi kapıyı unut.
Ben en basına onu takacağım Yusuf'cum.
Hı.
Şöyle yapacağım. Şimdilik basit ev yaptığım için tekli kapı. Sonra onu çiftli yapabiliyoruz. O yüzden buraya böyle bırak bırakacağız.
İsterseniz.
Sonra buraya en basitinden kapı. Bak buraya kapı yazıyoruz.
Benim evim nasıl söyleyeyim?
Bak istediğiniz kapıdan alabilirsiniz sizin sevdiğiniz. Ben bundan bunu sevdim.
İsteyenler yeraltı evi de yapar.
Yeraltı. Evet, o bir üst seviye.
Benimki yere. Onu o, onu ben kullanıyorum.
Ve evet.
Ben kullanıyorum.
Ve evimiz en basitinden hazır.
İçini istersen içini de dolduracaksınız.
Bu basit ev. Baştan ilk önce hı hı.
Işıklandırma.
Akşam. Akşam oldu mu akşam çalışmalarınız için basit bir ışıklandırma. Eğer macera modunda yapıyorsunuz bunu, kesinlikle böyle malzemeler kullanacaksınız.
Ama kendiniz yapacaksınız.
Hı hı.
Ama şey de yapmanız lazım. Ayrıyetten. Yani bu kadar çok tabii o da malzemeleri kendiniz yapacağınız. Kesinlikle ilk çalışma masanız olması zorunda yani. Çalışma masanız. Çalışma masanızla yapmanız lazım bunları. Bunları macera modunda ben ev yapamadım hala. Yarım yamalak kaldı.
Hı.
Yatak. Bu neymiş? Kahverengi yatak mı? Alayım mesela. Böyle herhangi bir yatak alıyorum. Kahverengi.
Kahverengi yatağı ilk defa görüyorum. Garip değil mi?
Tamam. İki tane falan koyalım. Macera modundaysanız eğer köyden de alabilirsiniz bunu.
Birisi. Ben, ben
Ve çalışma masası, işte ocak mocak şeyler.
benim gittiğim yerde hiç bir kişi var. Şu an.
Evet, havuz nasıl yapılır? Havuz dersimize ise su. İlk önce su. Su yazıyorum. Su. Evet, suyumuzu alalım. Buraya koyuyoruz.
Ne yapacaktın?
Bunun yerine de buraya blok alacağız. Bu normal blok, sade blok.
Küp blok.
Sade, evet, her zaman en sadesi.
Neden su dolduracağım bir yere?
Hatta durun arkasında. İsterseniz arkaya da kapı koyabilirsiniz.
Ne?
Yine arkaya da kapı koyayım ben. Bu kadar. <laughs> Arkaya da kapınız hazır. İlk önce suyu deniz havuzumuz için mini havuz yapacağım ben. Yine böyle böyle bir alana yapacaksınız. Basit bir alan. Bir o kadar da buraya. Sonra zaten içini şey yapacağınız. Tavuk yine geldi. Son.
Hı? Hı.
Evet, içinde böyle alt bölümümüzü de kesinlikle şeyle doldurmalıyız.
Ya da kırıp su koyabilirsiniz.
Böyle nedir? Buraları parke. Ne parke? Akşam mı oluyor?
Ne kardeşim, sohbet.
Neye bastın sen?
Havuzumuz devam ediyor. Bu arada bu biraz uzun sürebilir. Ama havuz istiyorsanız böyle yapılacak kardeşim. Evet, yağmur yağıyor. Tam da yerinde yağmur yağdı.
Oh. Hı hı.
Siz isterseniz daha derin de yapabilirsiniz havuzu. on iki dakika olmuş. Bu sizin şeyinize göre. Ben çok derin yapmayacağım. Çok uğraşmayacağım o kadar. Kısaltmak da istiyorum videonun süresini. Havuzlu ev başlangıç işte. Havuzlu. Deniz yoksa tabii, eğer deniziniz varsa daha, daha mantıklı. Ama yapı modunda yapıyorum şu an. Ve evet. Su. Muzu koyuyoruz. Bir de buradan. Bir de şu ortadan. Bir de şu yandan. Bir de şu yandan. Ha bir de şuradan. Ha bir de şuradan. Şuradan. Şuradan, şuradan. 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 Başka bir de şuralardan var. Evet, suyu taşırmaya devam edin arkadaşlar. Taşırmamaya da dikkat edin. İşte. Ve son kez köşelere baktığınızda havuza atlayabilirsiniz. Mesela atlamaya da yapabilirsiniz isterseniz. Bu da merdivenle yani artık. Bunu da pek anlatmayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uzaktan bakınca ev basit bir havuzlu ev gibi gözüküyor. Basit arkadaşlar. Daha büyüğünü yapmak istiyorsanız benim gibi. Benim evim zaten ben çok çalıştım bunları yapmak için. Şurada tren istasyonları. Daha bu buradan devam ediyor. Daha hala bitmedi. Devam ediyorum. Futbol sahası. Tam güzel olmadı. Daha güzel yapanlar var. Kuzenim falan. Arkadaşlarım. İşte daha da büyük. Burada deniz var işte, ne bileyim şurada limanlar var. Limanın videosu da var. Şarjı da azaldı. Ve evet, dev gibi iki katlı teraslı evimiz. Arkadaşlar bu arada herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoş kalın ve bay bay. Evet, videoyu kapatacağım. Ama kapatamıyorum. Bay bay.